Önemli olan bu kardeş sevgisi, önemli olan abi sevgisi, önemli olan abi sevgisi.
Öyle.
Benim yanımda bunlar geçerli. Öte yan hep boş laf. Siz bana geldiniz sevip sayıp da hepsinizden Allah razı olsun.
Kesinlikle abicim. Cümlemizden. Sizlerden özellikle abi ya.
Hepsinin de hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun abicim ya.
Benden yana da kat kat helal olsun.
Allah razı olsun amcacığım. Allah.
Sağ olun, teşekkürler. Ben iki sefer e, vuruldum ben orada.
Evet.
Oğlum vardı kurtarıcı.
Esas bu vuruldu, yaşayan o.
<laughs> Kahraman, kahramanlarımızdan oldu.
Evet, gel oğlum gel.
<laughs>
Esas yaşayan o, anlatsın bak.
Sadece o şapran parçasından yerde kaldı. İşte onun kemik içeri boşaldığı için onu yavaş yavaş toparlandı toparlandı getirdim.
on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Türk Kızılayı olarak ilk günün ertesi itibariyle her yerde görevimizi yerine getirmeye çalıştık. Gerek Adli Tıp Kurumu'nda, gerek hastanelerde kan ihtiyacını karşılamaya çalıştık. Adli Tıp Kurumu'nda acılı ailelerinin elini tutmaya çalıştık, onların yanlarında olmaya çalıştık. Ülkemizin bu acı günlerinde Türk Kızılayı ailesi olarak biz de bu direnişin, dayanışmanın yanında bulunduk. Bugün yine bu direnişin milletçe devam ettiği günlerde hastanelerde yatan on beş Temmuz gazilerimizi ziyaret ettik. Genç Kızılay gönüllerimiz ile. Tek tek onları e, muhabbet kurduk. Hepsine e, o, o günle alakalı sohbetlerde bulunduk. Çiçeklerimizi takdim ettik. E, bize bu vatan size emanet, biz o gün sizin, sizin için sahaya çıktık dediler. Bu büyük gurur verici bir şey. Bizler bu ülkenin gençleri olarak bundan sonra bu bayrağı bizler taşıyacağız. Yaşanmış on beş Temmuz Kara Gece'den büyük dersler çıkardık. Bu bilinçle yolumuza devam edeceğiz. Türk Kızılayı olarak da bugün itibariyle hala devam eden yardım destekler sahada sürüyor. Hala biz de elimizden ne geliyorsa yapacağız. Gazilerimizin, şehitlerimizin her zaman yanında olacağız. Türk Kızılayı Gençlik Kollarıyız biz.
Teşekkür ederiz, sağ olun hocam.
Ziyaretinize geldik inşallah.
Abicim geçmiş olsun.
Gördükleri süre doktorların
on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Türk Kızılayı olarak meydanları doldurduk. Ee, şehit ve gazi ailelerinin yanında bulunduk. Bütün vatandaşlarımıza her türlü desteği sağlamada kendimize bir görev bilinciyle hareket ettik. Çok şükür durumların iyi olduğunu görüyoruz. Hani taburcu olacaklar var, tedavisi devam edenler var, ağır yaralananlar var. Allah'ın izniyle inşallah iyileşirler. Bir daha hiçbir sıkıntı çekmezler. Onlardan o günler hakkında bilgi aldık. Ne yaşadıklarını anlattılar bize. Dertlerine ortak olmaya çalıştık. Allah inşallah bu millete böyle acıları bir daha yaşatmaz. Daha çok bilirim. Böyle ben Kayseriliyim aslında. Yozgat Fen Lisesi'nde okumuştum ben bir dönem.
O ikinci.
Daha sonra da taramışlar. Mermi tahmin etmiyor.
Allah razı olsun abi.
Sonradan gördüm.
İnsanlar beni tabii kapıyı kapattılar. Bir daha arabanın önünden bir daha çevirdiler falan. İnsanlar e, yaralı var deyince şoför de dedi ki arabada zaten yaralı var.